Öncelikle şuna bir açıklık getireyim: Blackpink The Game Kore saati ile sabah on bir, Türkiye saati ile yirmi iki saatleri arasında oyun aktifleşti. Fakat daha oyun açılmıyor. Çünkü oyunu oluşturmaya yardımcı olan Taycan şirketi daha oyunun tek seferlik şifresini vermedi. Belki yarın on sekiz Mayıs Kore saati ile on birde Instagram'da açıklayacak ve sadece bu tek seferlik şifre ile girilebilecek sanırım. Benim düşüncem, Gmail'den kişiye özel tek seferlik şifreler verilecek ama dediğim gibi benim görüşüm, ne olup olmayacağı daha kesinleşmedi ama şimdiden Kore'de ilk sıralara yerleşmeyi başardı. Benim bildiklerim bu kadar, yorumlarda bilmediğiniz yerleri sorabilirsiniz, yardımcı olurum.